Doğal üretim koşulları, yüksek rakımı, 300'den fazla bitki örtüsüyle şifa değeri en yüksek aromatik ve kaliteli ballardan biri olarak şöhret bulan Sason balının üretildiği ilimizde arı sağlığı ile ilgili uyguladığımız bu projenin ekipman dağıtım törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bizim muzdarip olduğumuz konulardan bir tanesi de varroa akarıydı. Varroa akarı ile ilgili mücadele yapıyorduk daha, daha öncelerinde. Şimdi oksalik asit birkaç yıldır Türkiye'ye geldi. Bu şekilde kullanıyoruz. Ancak buharlaştırma yöntemiyle sayenizde yaygınlaşacak inşallah.
İlimizde 799 arıcımız 75 bin adet arılı kovan ile yılda yaklaşık 300 ton bal üretmekteyiz. Son 3 yılda Sayın Valimizin teşvik ve destekleriyle bakanlığımız ve İl Özel İdaresi bütçesiyle ilimiz arıcılığına 15 milyon TL'den fazla destekleme yapıldı. Bu desteklemeler ile ilimiz arıcılığı her yönüyle yaklaşık %30 ilerleme kaydetti. Sayın Valimize desteklerinden dolayı müdürlüğümüz ve çiftçilerimiz adına ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok değerli mesai arkadaşlarım, sivil toplum kuruluşlarımızın çok saygıdeğer mensupları, değerli basın mensupları, saygıdeğer arıcılarımız, saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler. Öncelikle dağıtım törenimize hepiniz hoş geldiniz ve şeref verdiniz. Bizim Batman için stratejik vizyonumuz topyekün kalkınmadır. Topyekün kalkınma derken neyi kastediyoruz? Bir defa Batman üretim şehri olacak dedik. Yani üretim şehri olacak derken sadece belli bir alanda üretim değil, her alanda üretimin şehri olacak. Yani şu anda biz 3 yeni organize sanayinin Bismillah dedik ve bazılarında şu anda parselleri üreticilerimizi tahsis ediyoruz. Ekiyle beraber aslında 4 yeni organize sanayi ve Batman 5 organize sanayisi olan bir kent olacak. Bunların dışında Tarım Bakanımızın bu işte 2 ay önce Batman'a geldi ve ifade etti. Birinci sera kentimiz, yine üretim kenti Batman'ın önceliklerden bir tanesi. Birinci sera kentimiz 2025 yılında faaliyete geçecek. Sadece seralarda çalışacak 1500 kişi bir sera kentte, yan kollarıyla beraber, diğer etkilemiş olduğu sektörlerle beraber 2000 kişi istihdam. Peki ne oldu sonrasında? Sonrasında Sayın Bakanımız Twitter'a attığı zaman biz de Twitter altına dedik ki Sayın Bakanım, desteğinizden dolayı çok teşekkür ederiz. Birinci Sera Kenti ifade buyurduğunuz gibi 2026 yılı itibariyle faaliyete geçecek. Her yıl 1 milyar lira, evet, Batman'ın ve milletin, memleketin ekonomisine katkı sağlayacak. Ama Batman'ın frenler tutmuyor.
Biz 20 tane sera kentin daha Bismillah deyip projelendirme ve süreci ilerletme kararını almış bulunuyoruz. 20 sera kenti daha kuracağız. Şimdi bir sera kent katma değer yıllık 1 milyar lira. 20 sera kent olduğu zaman 20 milyar lira. Bir sera kent 2000 kişi istihdam. 20 sera kent olduğu zaman 40 bin kişi istihdam. 40 bin kişiyi siz 4.51 ile çarpın. Yani sadece sera kentlerden 180 bin insanımızın, 200 bine yakın insanımızın hayatına dokunmak demek. Evet, burada biz şimdi güzel de bir oksalit asit dağıtımı yapacağız. Ne dedik? Üretimi arttıracağız ama üretimi kaliteyle beraber arttıracağız. Batman'la ilgili ben size isterseniz telefonumu alayım değerli arkadaşlarım. Bazı bilgileri sizlerle paylaşayım. 2 yıl önce biliyorsunuz Sason balı, Cobet Yaylası'nın balı bizim açımızdan Batman balının ne kalitede olduğunu göstermesi açısından çok kıymetli bulmuştuk. Ve ne yapmıştık? Demiştik ki biz tahlil yaptırdık. Bizim Cobet balımız çok kaliteli bir bal olarak 1454 prolin çıktı. Festivalde bunu ilan ettik değil mi? Geçen sene de gene aynı şekilde Cobet balımızı tahlile gönderdik. Bu sefer de 1774 prolin çıkmıştı. Bu sene de yine Cobet balı 1643 prolin çıktı. Ya arkadaşlar 1643 prolin, 1700 prolin, 1400 prolin. Böyle söylediğim zaman size normal olan bir şey gibi geliyor. Çünkü kulağımız alıştı buna. Türkiye'de en kaliteli ballar diye bilmiş olduğunuz balların 800-900 prolin çekiyor. Yani Batman'ın balı Türkiye'nin en kaliteli balları diye bilmiş olduğunuz balların çok ötesinde, neredeyse onları katlayacak şekilde prolin değerleri gösteriyor. Bu neyi gösteriyor bize? Batman'ın balı çok kalitelidir. Güzel. Ama bizim bu kaliteyi de bozmamamız gerekiyor. Yani doğal üretim yapmamız gerekiyor. Siz tutar da varroa bütün arıcılarımızın baş belasıdır. Yani arı biti diye de ifade edilen bu parazit maalesef ki arının üzerinde çoğalıyor ve arı kolonisinin sayısal olarak artışını engelliyor. Var olan arıların da düzenli şekilde bal üretimi yapabilmelerini de sekteye uğratıyor. Yani bal verimliliğini düşürüyor. Arıcılarımız eğer tutup da bu şekildeki mücadeleyi kimyasal maddelerle yaparsa bu sefer de yapmış olduğu o kimyasal mücadele arı ürünlerine, bala da sirayet ediyor. Dolayısıyla balın kalitesini de doğallığını da bozuyor. Bir tarafından üretimi arttıracağız, evet, ama öbür tarafından kaliteyi de doğallığı da bozmayacağız. İşte bu şekilde dağıtacağımız bu cihazların özelliği bu. 100 çiftçimize %70'i hibeli olarak biz bu cihazlarımızı şimdi dağıtacağız. İnşallah Batman'ın En kaliteli, Türkiye'nin ve dünyanın en kaliteli ballarından bir tanesi üretmiş olduğumuz Batman'ın arıcılarımızın da bu şekilde doğallıktan taviz vermeden bal miktarını arttırmalarına vesile teşkil edecek bir işi de yapmış olacağız. Buradan değerli üreticilerimiz sizlerle son bir gerçekliği daha paylaşmak isterim. O da şudur. Lütfen sadece bal üreten arı üreticileri olmayalım. Çünkü arıcılık demek, arı üreticisi olmak demek sadece bal üretmekten ibaret değildir. Bakın balın dışında arı sütünü, propolisi, aynı şekilde arı ekmeğini, poleni, bu beşini balla beraber, beşini beraber üretelim. Bizim pek çok arıcımız şu anda sadece bal üretiyor. Oysa ki arı sütünün de bir kıymeti var, değeri var. Yani siz 100 gram arı sütü ürettiğiniz zaman bunun piyasa değeri kaliteli bir arı sütü 10 bin lira civarındadır. Peki arı sütü üretme potansiyelimiz var mı? Var. Kullanmamız lazım. Bizim kovanlarımızın önüne eğer bir polen tuzağı kurar isek bizim o polen tuzakları belli bir miktardaki poleni o tuzaklardan kovana girmeden arıdan temin etme yöntemiyle bizim polenden de gene aynı şekilde gelir elde etmemiz gerekiyor. Hakeza propolis de böyledir. Yani kovanların içerisindeki fazla miktardaki propolisleri toplayıp bunların da pazarlanması gerekiyor. Ve arı ekmekleri yine aynı şekilde başlangıçta işte 20 sene önce, 15 sene önce, 10 sene önce pek çok yerde hiçbir ekonomik değer vermiyorduk, değil mi? Ama şimdi bu şekilde ekonomik olarak onun da bir kıymeti anlaşıldı. O da bir değer artık. Dolayısıyla biz bu beşi üzerinde çalışmaya başlayacağız. Beşini de arı sütü, bal, polen, propolis ve arı ekmeği. Bu beşini de üreten çiftçiler, üreten arıcılar haline kendi kendimizi dönüştürmemiz lazım. Bunun için de bak nihai katma değer demek. Yani bu beşini karıştırıp, dördünü karıştırıp, bazen üçünü karıştırıp tek ürün kavanozda bir araya getirdiğiniz zaman ve bunu pazarladığınız zaman sizin katma değeriniz yükseliyor. Elde etmiş olduğunuz karlılık da daha fazlalaşıyor. Bu da kendi ekonominizin daha da müreffeh hale gelmesine vesile teşkil ediyor. Evet, buradan son olarak da İl Tarım Müdürümüz Necdet Bey'in şahsında bu projede emeği geçen bütün arkadaşlarımıza içtenlikle teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin özellikle de müdür yardımcımızın, müdür yardımcılarımızın, Barış Bey'in bu şekildeki çabası, gayreti arıcılarımızla beraber el ele, gönül gönüle vererek bu projeleri ilerilere götürmeleri bizim açımızdan da bir gurur vesilesi olmuştur. Bütün arkadaşlarımız, emeği geçen arkadaşlarımıza içtenlikle teşekkür ederim. Allah hayırlı mübarek eylesin. Hepinizi saygıyla selamlarım.
Bu giriş kısmından kendi kendine kovanın içerisini tamamen bu buharla dolduruyor ve varovayı da bu şekilde mücadele yapıyoruz.